Alalım. Teşekkürler anne. <laughs> dik temizlendik. dik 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 kırmızı mum. <Gülüyor> <Gülüyor> evet şimdi saklamaçı oynayabiliriz oğlum. Hadi. Hadi oğlum gel burada sen sağ, sağ, sağ biz saklanalım abinle. Bir iki üç. <laughs> Yani <laughs> kanalıma abone olur musun? Shh, o beni bulamayacak. kaybettim. Of ya. Yeah. Kardeşim hepimizi yendi. Gerçekten saklan başı. çok güzel oynuyor. Güzel. <laughs> tamam sıra bende. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe saklanmayan eve. Acaba neredeler Hiçbir yerde yoklar. Acaba neredeler? Masanın altında olabilirler mi? Burada da yoklar. Ne yapacağız? Aramaya devam edelim. Evet. Kaybettim. Bugün çok şanslım. Hep kaybediyorum. Ama annem ve Kaan çok şanslı. Biz kazandık. Oley! Yani. Senin sıra. Anne. Şimdi sıra bende. 1 2 3 Ay. Acaba neredeler? <laughs> Hadi bakalım. Burada yok. Burada da yok. Acaba nerede lan? Çal. Eve, eve, eve. Of ya. Şimdi sıra Kaan'da. Acaba Kaan nerede?